Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün mutfak işim var. Şu tereyimi temizleyeceğim. Bakayım başarabileceğim mi tek başıma? Aslında gönlüm hepsini temizlemek ister ama herhalde baş edemem tek başıma. Bilmiyorum vallahi. Şimdi Cuma'ya gitti. <coughs> Çünkü bayağı bir şey yapmış, yağlanmış yani, bana öyle geliyor. Birkaç gündür yani bir 10-15 gündür silmiyorum yani. Terek işini genelde eşim siliyor da. <coughs> Arkadaşlar, usandırmayacağım sizi. Sıkmayacağım yani. Sonradan hızlı alacağım yani. Kahvaltı yaptık. Elimden her şey düşüyor bugün. Vallahi bugün elimden her şey kayıyor. Bugün dikkatli olmam gerekiyor herhalde. Bir uyarı mıdır nedir arkadaşlar? Gerçek diyorum bak. Dün akşam kedime gece gece uyudu dedim, hani bir ödül maması vereyim dedim. Sakin biraz. Ödüllendirdim onu. Tabii o isteyerek yapmadı. Yerken dişi bir anda parmağıma battı. Şu içine bayağı kanadı ama yandı elim son parmağım. Çok sevdiği için böyle bir hızlı yiyor ki. Hoşuna gitti demek ki ödül maması. Evet arkadaşlar. Çevirmem lazım çünkü yerler de çok pis.
Şunu mu alsam, onu mu alsam, balkondakini alayım ya, dursun bu.
Selam.
Pijamadan çık. Alo. Bak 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 bak. Ay hayırlı cumalar vallahi de billahi. Bugün aklımdan geçti biliyor musun canım benim? Ne yapayım? Direkt ATR'ye gideceğim şimdi. Yemin ediyorum aklımdaydı bacağızım. Arkadaşlar işler değişti. Ben bugün tereyağıyla uğraşacaktım. Ablam aradı. Bize gel, misafir gelecek diye. Sen de gel dedi bana. Vallahi böyle tereyağı Allah'tan girmemişim yani. Şimdi bulaşıklarımı attım makineye arkadaşlar. Şurayı bir süpüreceğim. Üstümü girip gideceğim ablamlara. Bugün terek işi yaş. Maalesef. Ama şöyle gene çektim dedim yani. Vallahi.
Evet arkadaşlar, ablama geldim. Evet. Kapı açıldı. Hadi bakalım. Yukarı çıkıyoruz. Arkadaşlar <clears throat> ilk bu asansöre bindiğimde çok korkmuştum. Buradan açılıyor. Eve çıktığımda da apartmanda buradan çıkılıyor. Bir anda böyle arkam dönüp Allah'ım dedim. Bu nasıl bir şey dedim böyle.
Yediğini karşı Emre Mehmet gitsin.
Arkadaşlar ben ablama geldim. <laughs> Evet. Misafirleri gelmedi. Ben misafirlerden önce geldim.
Masayı çek masaya.
Masası da hazır ablamın.
Kendimi izliyor muyum televizyondan böyle çekiyor ya.
He.
Ay bir garibime gidiyor. <laughs> Selam.
<laughs>
Selam arkadaşlar.
Ama sana da var ya gülmekten çatlıyor Ebru ya.
Yapıyoruz bir şeyler biz.
Saçların da çok güzel canım benim. Evet.
Karanlık çıkar ama.
Merhaba.
Karanlık çıkıyor evet ha.
Işık vuruyor ya.
Tabii artık biz arkadaş olduk canım ya. Bir akraba gibi olduk.
Evet.
Vallahi bak. Arkadaşlar ablam masayı hazırlamış. Yeğenimle beraber. Evet. Çok güzel. Ellerine sağlık canım benim.
Teşekkür ederim.
2, 4, 5 kişiyiz demek ki. Masadan, tabaklardan anladım. Şu elimi de şuraya koymasam olmuyor şuraya.
Ay kabın da ne güzel.
Evet, kapıma herkes hasta.
Kendi de güzel, kapı da güzel.
Ha, evet. Arkadaşlar bakın ne göstereceğim size. Arkadaşlar bakın, ablam Trendyol'dan böyle bir örtü almış.
Bitirdim.
Diktirmiş evet ama çok güzel ya. Bakın. Şöyle direkt geçiriyorsunuz. Ben de istiyorum böyle. Pamuk koltuklarımı hep çin çin yapıyor. Bak şöyle bir sandalyesini de geçirmiş. Arkadaşlar. Vallahi çok hoşuma gitti. Ben de istiyorum. Sağ olsun canım ablam bana da alacakmış. Çok güzel ama ya vallahi. Normalde ablamın sandalyeleri böyle arkadaşlar. Şöyle.
Onlara da gri gelecek.
Bunlara da gri gelecekmiş. Ama bu da kadife gibi çok güzel. Sanki böyle bir elbise vardı bir yer. Kimdeydi o elbise ya?
Kadife o kadife zaten.
Ha, kadife. Evet arkadaşlar ablamın evi de çok güzel.
Bir şey diyeceğim. Samsun'daki şehidin
O çok büyük değil mi Elif? Hayır.
başlattı.
He? O çok büyük kızım.
Ama kalabalığız.
Sunumluk iki tane yapalım, veririz.
Kalabalığız ya böyle.
İki tane sunum yapalım, verelim yani.
İki tane mi? Masaya koyacağız ya.
Bir tane şurada sunumluk var ya, gerek yok masaya diye. Bak bu ne?
Teyze o peçeteli. Sunumluk diyor. Bak şimdi. Of köpüğe bak. Arka kamerayı çevirsen de çeksen ya.
Çevirmiyor, olmuyor. Hepsi doldu bak Ebru.
Yok dolmayacak da.
Dolacak. Evet arkadaşlar, yeğenim kahveleri yapmıştır. Bize afiyet olsun arkadaşlar.
Az dur ya, al ya. Bir deden yukarıda, bir dedene merhaba de.
Alya ne oluyor Alya? Alya. Ne oluyor Alya? Az gel bakayım buraya Alya.
Çekiyor musun? Aa, çekiyor musun?
Evet canım, çekiyorum maalesef.
O seni bulur ya. Neresi o?
Onu mu demiştin sen?
Yok. Bana dediğin küçükken söyle köşesi, ona koy.
Lütfen. Köşesi, köşesi, ciğerimin köşesi.
Köşesi, ciğerimin köşesi. Öyle bir yeğenim var, dünyada yoktur eşi.
Onu koyarım bak. Var dünyada yoktur eşi.
Bana diyor yani.
<laughs> Evet. <laughs> Ay.
Evet arkadaşlar, kahve içiyoruz böyle.
Teyzem. Evet, sadece kahve içiyoruz.
Evet arkadaşlar. <laughs> Yedik içtik işte. Ablam gene aldı ilişkisini maşallah.
Evet, ben ilişkisiz duramam.
Vazgeçemiyor kadın ya.
Tamam, ben alayım şimdi teyzemden, sana mesaj atayım.
Arkadaşlar bir etek, etek mi derler ona?
Evet bak göster.
Ay çok güzel ya.
Tamam atacağım şimdi.
Arkadaşlarına bak, kendine tek Evet.
Evet arkadaşlar. Bu da yelek gibi ama geçen de linkini istediler benden yeleğini, biliyor musun canlı yayında.
Ben tamam abla, hadi ben de öpüyorum seni. Görüşürüz, sen de.
Onu dalga geçmişlerdi.
Ebru gösterir misin?
Al göster.
Hayır. Annesi şey, o da YouTube yapıyormuş kadın.
Al teyze. Tamam.
Ebru eteğini
Ay teşekkür ederim.
Teyze az kapat.
al.
Kapat az teyze.
Alat.
Az kapat.
Gösterir misin Ebru'cum?
Numarasını alayım.
Evet arkadaşlar çok güzel. İçine astar olacak arkadaşlar onun.
Adı neydi?
Ablam kendine yapmış.
Bir tane kız var Instagram'da. Evet arkadaşlar.
Ya.
Evet arkadaşlar.
Çok becerikli benim ablam. Evet arkadaşlar görüşürüz.
Bella adı da.
Bella.
Çarşamba günü getirdin mi başkanım toplantıya?
Getir getir, Bella'yı severiz.
Ben nereye getireceğim?
Ya.
Bella kim? Senin köpeğin adı Bella mı?
Köpek değil, kedi.
Ay pardon, bizimki de Pamuk.
Evet.
Bizim kedimiz çok güzel ya. Şimdi
Canım bana göndersene bunu.
Etiketledim seni, paylaş.
Bunu da paylaş.
Onu da etiketledim. Abla Emine abladan paylaşsana.
Ne Ebru?
Etiket yaptım. Paylaşın benimle.
Emine abla seni çekiyorum.
Ya.
Evet.
Tamam benim.
Çekebilir miyim? Çekiyorum ama yani istemez.
Ne yazdı? Hoş geldiniz canlar. Başkan yazmadı mı?
<laughs>
Yok. Başkanım başkanım.
Sen ne yapıyorsun canım ya?
Bunları kaldırsın Ebru buraya da.
Çocuklar yıkadı onu da onlar yıkamamışlar. Pilav mı yaptın? Oo, senin pilavın da var ya. Çok güzel oluyor maşallah. Burada ne var cancağızım?
Taze fasulye çok güzel ama.
Abu. Oo. Şu yemeklere et atmasanız ne olur sanki? Şu etsiz yemek olsa ne olur?
Etli her zaman yapmıyorum da şimdi gibi.
Ama eniştem tabii ki. Eniştem seviyor.
Ondan da değil de. Kemikleri çıkardım, dolap boşalsın artık ya.
He.
Artık buna yemek koyabiliriz.
Samsun'un havası bir başka oluyor. Samsun'un akşamları bir başka oluyor. Vallahi de billahi ya.
Ben daha yemeyeceğim.